Merhabalar, Karşı Pencere ile karşınızdayız. Bugün TÜYAP'ı konuşacağız. Efendim, TÜYAP 33. kez kapılarını okurlarıyla açıyor. TÜYAP 8 Kasım'da başlayacak. Peki TÜYAP etkinliğinde neler var? Neler olacak? Bu yılın ana teması ne? Onur konukları kimler? Bunları konuşacağız. TÜYAP'ı konuşacağız bugün. Elbette TÜYAP'ı konuşurken bir yanda yayıncılığı konuşacağız. Kitaplara olan ilgiyi biraz değerlendireceğiz. Hemen size konuğumu tanıtayım ben. Evrensel Basım Yayın Editörü Onur Öztürk. Hoş geldin Onur öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ama o zaman hemen hızlıca başlayalım. Öncelikle biraz TÜYAP'la ilgili konuşalım.
Hı hı.
Ana teması nedir? Onur konukları kimlerdir? Bunları alalım senden.
Evet, senin de belirttiğin gibi 33. kez kapılarını açıyor İstanbul Kitap Fuarı. Uluslararası bir kitap fuarı olma yolunda da hızla ilerliyor. 33. İstanbul Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı olarak bu sene çağrısını yaptı. Konuk ülke Macaristan olarak belirlendi. Fuarın ana teması ise sinemamızın 100 yılı olacak. Bir diğer onur yazarı ise Atilla Dorsay, Türkiye sinemasının önemli kalemlerinden birisi. Onlarca kitaba imzasını atmış önemli bir eleştirmen, sinema eleştirmeni Atilla Dorsay, hepimizin de tanıdığı onur yazarı da Atilla Dorsay olacak. Biz de bu minvalde hazırlıklarımızı sürdürdük. TÜYAP Kitap Fuarı'na, İstanbul Kitap Fuarı'nı Cumartesi günü 8-16 Kasım 2014 tarihleri arasında gerçekleşecek fuar için yoğun bir hazırlık dönemi geçiriyoruz aslında.
Öncelikle tekrar teşekkür ederim. Şimdi artık son günlere girmişken zamanını ayırıp geldin. Onun için teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim. Bizim için de önemli.
Hemen şeyi soralım, biraz onu konuşmak istiyorum. Şimdi Türkiye sineması 100. yılında ve TÜYAP'ta bu sene ana temayı bu olarak belirledi. Şimdi bir yanda sansür tartışmaları var, bir yanda da Türkiye sineması 100. yılını dolduruyor artık. Bunun biraz önemini alalım senden. Yani TÜYAP niye seçti Türkiye sinemasını?
Türkiye sinemasını niye seçti? Aslında bu sansür uygulamalarına karşı bir okuma olarak da değerlendirilebilir. Diğer birçok sanat dalına ilişkin bir müdahale çabası memlekette had safhadayken sinemanın sinema olarak belirlemesi TÜYAP'ın İstanbul Kitap Fuarı'nın ana temasını gerçekten manidar ve önemli. Önemsiyoruz biz bu çabayı. İktidarın her sanat dalına, her muhalif girişime karşı yaptığı sansür uygulamalarına karşı da bir girişim olarak bunu görmek ve değerlendirmek gerekiyor gerçekten. En son Altın Portakal'da yaptıklarını düşününce TÜYAP Kitap Fuarı, İstanbul Kitap Fuarı bir kez daha, bir kat daha değer kazanıyor aslında bu temayı belirlemekle ve onur yazarı olarak da Atilla Dorsay'ı belirlemekle bence önemli bir çağrı yaptı. Biz de yayıncılar olarak bu çağrıya aslında icabet etmek ve güçlü bir yanıt vermek istiyoruz.
Buna ilişkin, bu ana temaya ilişkin kimi hazırlıklarımız da var tabii ki. Hem gerçekleşecek söyleşiler anlamında hem fuar kitaplarımız, fuara ilk kez çıkacak kitaplar anlamında zaten onları da geldikçe konuşalım.
Onları da konuşacağız. Biraz şimdi şeyi sormak istiyorum ben. TÜYAP'a ilgi nasıl? Yani önceki yıllara baktığımızda, şimdi 33. kez açıyor İstanbul kapılarını.
Hı hı.
Birçoğunu izleme fırsatın oldu senin de, bizzat bulundun. TÜYAP'a ilgi nasıl? Yani günden güne, yıldan yıla daha doğrusu bir azalma mı söz konusu yoksa artış mı söz konusu? Aslında biraz oradan çok da kitap okuyan bir toplum olduğumuzu düşünmüyoruz. Bu gerçek midir bu düşünce? Yani okuyor muyuz? İlgimiz nasıl?
Yani aslında şöyle değerlendirilebilir diye düşünüyorum. İstanbul Kitap Fuarı bu anlamda gerçekten Türkiye'deki kitap fuarları içerisinde, hatta uluslararası düzeyde de son yıllarda önemli bir mevzi kazandı. Türkiye okuru ve yayıncılığı bakımından gerçek bir şölen havasında geçiyor aslında İstanbul Kitap Fuarı. Anadolu'nun çeşitli kentlerinde de kitap fuarları yapıyor. Bunlardan 6 tanesini TÜYAP, diğer gerçekleşen kitap fuarlarını belediyeler üstlenebiliyor. Oradaki başkaca uluslararası fuar girişimleri, fuar organizasyonları ya da ulusal fuar organizasyonları yapıyor kendi çabalarıyla. Çeşitli kentlerde gerçekleşiyor ama İstanbul gerçekten bu anlamda bir baş tacı. Her şeyde olduğu gibi yayıncılık bakımından da merkez ve odak olmuş durumda. Son yıllarda da dikkat çeken bir biçimde hem konuk ülke merkezli hem de uluslararası yayıncıların ilgisi, alakası artmış durumda. Bizim de uluslararası kitap fuarlarından izlediğimiz fuarlar oldu ve oluyor. Uzun yıllardır Frankfurt Kitap Fuarı'nı izliyoruz, katılıyoruz yayın evi olarak, görüşmelerimizi yapıyoruz. Londra Fuarı'na dahil oluyoruz ve bu sene Çin'de konuk ülke Türkiye iken yine Pekin Kitap Fuarı'na katıldık Evrensel Basım Yayını olarak. Bunlarla karşılaştırıldığında hala cılız bir çaba olarak okunabilir ama ciddi bir gelişme ivmesi gösterdi son yıllarda ve uluslararası düzeyde yayıncıların da ilgisi artmış görünüyor. Bu sene 50 kadar uluslararası yayıncı da dahil olacak. Yine Macaristan konuk ülke, odak ülke olduğu için onlara geniş bir stand yeri ayrıldı. Yani 8-16 Kasım tarihleri arasında gerçekleşecek fuarın 8 ve 11 Kasım arasındaki tarihlerde uluslararası şeyin çok güçlü olduğu bir dönemi gerçekleştirecek ve 11 Kasım'dan sonra yerel bir fuar olma vasfıyla devam edecek.
Peki biraz yayıncılığı konuşmak gerekirse nasıl gidiyor yayıncılık?
Hı hı.
Ne durumdayız yayıncılıkta?
Yani aslında Türkiye'de yayıncılığın sorunlarını konuşalım deyince birçok şey söylenebilir. Çok ciddi sorunlarla, engellemelerle hala karşılaşılıyor. Sene oldu 2014 ama hani buna ilişkin ciddi yasal düzenlemelere hala ihtiyaç var. Hala birçok engel var yayıncılığın önünde ama En büyük engelin aslında ülke nüfusuyla yayın evlerinin bastıkları, dolaşıma soktukları kitap sayısı arasındaki makas, buradaki açı farkı olduğu söylenebilir. Benzer durumda, benzer nüfuslara sahip birçok özellikle Batı ülkesi Türkiye'deki tirajlarla karşılaştırılamayacak derecede yüksek baskılar yapıyorken Türkiye'de en büyük sorun, yayıncılığın en büyük sorunun aslında basılan başlık kitap sayısıyla aynı düzeyde bir okur kitlesi bulamaması söylenebilir. En büyük sorun, aşılması gereken sorun, en büyük teşviğin de burada gösterilmesi gerekiyor. Burada Kültür Bakanlığı'nın özellikle özel bir çaba sarf etmesi lazım bunun önündeki engellerin kaldırılması için. Bir taraftan dijital yayıncılık tartışmaları sürerken bir taraftan da buna ilişkin sıkıntıları da aşmak çok önemli aslında.
Peki buna dair ne yapılabilir? Yani yayıncıların buna dair yapabileceği bir şey var mıdır? Yani Kültür Bakanlığı'nı harekete geçirmek adına mesela.
Türkiye'de iki tane meslek birliği var aslında, yayıncıların bir araya gelerek örgütlendikleri iki ana meslek birliği var. Onların çabası çok önemli ve değerli. Yine uluslararası nitelik taşıyan fuarlar çok önemli burada. Fuarların yaygınlaşması ve yayıncıların okurlarla buluşabileceği daha geniş platformların organize edilmesi kritik diye düşünüyorum. Bir diğeri çok daha geniş kitlelerce takip edilen, izlenen, görsel yanı güçlü olan meselelerde kitabın daha fazla öne çıkartılması gerekiyor. Kitaba ilişkin burada ciddi devlet teşviğinden tutalım da başkaca teşviklerin tartışılması gerekiyor. Ve aslında bir bütün olarak eğitim sistemine ilişkin bir tartışmaya kadar gider. Yani sadece kitaba olan ilginin az oluşu Türkiye'deki okur kitlesiyle açıklanabilecek bir şey değil. Yoksa okur yazar oranı çok ciddi seviyelere artık ulaşmış durumda ama okuma başka bir alışkanlığı gerektiriyor. Daha küçük yaşlardan itibaren bunu ediniyor olması çok önemli. Buna ilişkin çok toplam bir sorun aslında. Tek başına şundan kaynaklanıyor ve bunu aştığımızda çözebileceğimiz bir problem gibi görünmüyor. Ama uzun vadede bütün çabalar çok kıymetli, çok değerli. Bunun da gerekli karşılığı ben gitgide bulduğunu düşünüyorum. Özellikle bizim şöyle bir gözlemimiz var. Gezi direnişinden sonra genç kitleler içerisinde, genç nüfus içerisinde ciddi bir eğilim olduğunu, hem yönelim bakımından bir farklılaşma, daha politik kitaplara, politik romanlara diyelim ki bir yönelimi, hem de okuyucu sayısı bakımından da gençliğin daha fazla ilgi gösterdiğini görüyoruz. Özellikle bizim okuyucularla buluştuğumuz kitap şenlikleri, kitap şölenleri ve fuarlarda bu gün yüzüne çıkıyor. Özellikle orta öğrenim düzeyinden başlayarak Üniversite ve daha sonraki gençlik kuşakları kitaba olan ilgisi artmış görünüyor. Bu çok sevindirici gerçekten.
Evet, güzel. Yani Gezi'nin buraya da bir yansımasının olması aslında ayrıca değerlendirilmesi gereken de bir konu.
Evet. Kesinlikle.
Umut verici, güzel bir yanıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Buradan yürünmesi gerekiyor işte.
Şimdi evet, Gezi demişken oradan aslında hemen Evrensel Basım Yayını'ndan çıkan Kırmızı Fularlı Kızı da biraz bize bahsedebilirsen eğer kısaca.
Tabii ki. Kırmızı Fularlı Kız aslında çok popüler oldu, çok tartışıldı, çok konuşuldu üzerine. Biliyorsunuz infial bir karar aldı, daha doğrusu bir soruşturma başlattı savcılık. Taktığı kırmızı renkli bir fuları sosyalizmin simgesi olarak görüldü ve 98 yılında yargılandı ve ciddi bir baskı oluştu. Tutukluluk süresince sürüldü. Bunun hikayesini anlatan Fatih Küçük, ressam aynı zamanda. Arkadaşımız çok değerli bir çalışmaya imza attı. Biz de yayın evi olarak bunu basmaktan, okurlarla buluşturmaktan gerçekten gurur duyduk. Hızla da ilgi çok iyiydi.
İlgi nasıldı peki?
Hızla birinci baskısını tükettik. Şimdi fuara ikinci baskısıyla gireceğiz bu kitabımızın. Kıymetli bir çaba oldu ve okur da buna gereken karşılığı verdi diye düşünüyorum.
O zaman oradan devam etmek gerekirse hemen önümüzde de böyle örnekler var. Onları da göstermek istiyorum ben. Birincisi gerçekten çok konuşulan <laughs> Komünist Parti Manifestosu böyle küçücük elimizde ve 7 dilde çıktı. Biraz bunun aşamasını anlatır mısın bize? Yani öncelikle nasıl ihtiyaç duyuldu? Nasıl karar verildi?
Aslında Komünist Parti Manifestosu sınıflar mücadelesinin sürdüğü her alanda önemli bir ihtiyaca hala cevap veriyor, hala güncel. Aslında yayın evimizin hem Türkçe hem Kürtçe ayrı Komünist Parti manifestoları vardı. Ama bu sene şöyle bir vesile oldu. Uluslararası Komünist Parti ve Örgütler Konferansı 20. yılını Türkiye'de toplama kararı aldı ve biz de buna paralel bir şekilde bu partilerin dillerinde bir manifestonun yayınlanmasını önemsedik. Buradan çıkan bir fikirle 7 farklı dilde Komünist Parti Manifestosu'nu cep boyu olarak özel bir baskıyla okuyucularla buluşturduk. O da çok ciddi ilgi gördü. Yaz aylarında ilk baskısını yapmıştık. Şimdi fuara giderken ikinci baskısıyla fuara gidiyoruz. O da değerli bir çalışma oldu tabii.
Evet. Peki o zaman fuara gitmek derken hemen yeni fuarda ilk kez çıkacak olan kitaplar da var.
Evet, evet.
Onları da hemen izleyicilerimize paylaşalım. Mülteci İşçiler, Suriye Savaşı'nın Gölgesinde Mülteci İşçiler.
Hı hı.
Ercüment Akdeniz'in hazırladığı bir kitap.
Evet.
Biraz bundan bahsedelim. Neler var kitapta? İlk kez fuarda okuyucuyla buluşacak.
Hı hı. Suriye Savaşı'nın gölgesinde mülteci işçiler başlığı zaten çok fazla şey anlatıyor. Birkaç ay önce çokça tartışıldı ve tartışılacağı benziyor. Özetle şöyle söylenebilir.
Artık mülteci işçilerin burada kalıcı oldukları ve Türkiye sınıflarının, Türkiye emekçi sınıflarının bir parçası olduğunu bu kitap bize gösteriyor. Buraya yerleşmiş ve en kötü koşullarda, en insanlık dışı koşullarda çalışan işçilerin durumu ve bunlarla paylaşılan mülakatlar yer alıyor kitapta. Burada büyük oranda Suriyeli mülteciler ama Afgan, İranlı mültecilerin de içerisinde olduğu bir dizi röportajdan öyküleştirerek yapılmış bir kitap. Sonunda da linç gösterileri ve çözüm yolu diyebileceğimiz bir anahtarla biten bir kitap. Gerçekten burada enternasyonalist bir bakış açısına neden sahip olunması gerektiğine ilişkin önemli bir kaynak olacağını düşünüyoruz. Fuar kitaplarımızdan önemsediğimiz tabii ki kitaplardan birisi matbaadan çıktı ve direkt <laughs> buraya getirdik biz de kitabı.
Değil mi? Sıcağı sıcağına biz karşı pencerede tanıtmış olalım.
Evet. Evet.
Ve elbette ki sinemanın yüzyılı dediğimiz zaman Evrensel Basım Yayın'dan efendim sinemanın güneyi diye, bu da çok değerli bir çalışma ve ilk kez fuarda okuyucuyla buluşacak.
Sinema kitaplarımız. Hı hı. Evet.
Biraz bundan da bahsedelim.
Türkiye sinemasının 100. yılıyla aslında Yeşilçam'ın, daha doğrusu Yılmaz Güney'in ölümünün 30. yılı çakıştı. Ve biz de bunu vesile ederek Yılmaz Güney'in ilk kez yayınlanan fotoğraflarının da olduğu bir kitap hazırlığına giriştik. Bir projeydi. Güney Özkılınç arkadaşımız zaten daha önce de yayın evimizin birkaç kitabına imzasını atmıştı. Önemli bir çalışmaya gerçekten imza attı. Biz de bunu kitaplaştırdık tabii ki, bu çabayı taçlandırmak anlamına geldi. Buna ilişkin bir söyleşimiz de olacak zaten fuarın ilk günü.
Onu da kısaca kimler katılacak?
Güney Özkılınç ve Hüseyin Alemdar katılacak. Fuarın ilk günü gerçekleşecek bu söyleşi. Zaten bütün fuar programımıza ilişkin kapsamlı bir program ilan ettik hem sitemizden hem sosyal medya paylaşımlarımız üzerinden. Fuar boyunca 6 tane söyleşi, 10 tane imza günü gerçekleştiriyoruz yayın evi olarak. Bir de kitabımızın tanıtım kokteylini gerçekleştireceğiz.
Evet, onun da elimizde böyle bir <laughs> kartı var.
Evet.
Kokteyl olacak efendim. Biraz şimdi şeyde konuşmak istiyorum. Son olarak neler var neler yok onları konuşacağız. E-kitap meselesi.
Hı hı.
Öncelikle e-kitap nedir? Evrensel Basım Yayın bu konuda önemli bir çalışmaya imza atıyor çünkü. Ama tabii bilmiyoruz, bir eksikliğimiz var. Öncelikle e-kitap nedir sorusundan başlayalım.
E-kitap şöyle tarif edilebilir sanıyorum. Bizim matbu olarak, basılı olarak elimize alıp okuduğumuz kitabın dijital ortamda okunması. Dijital denildiğinde burada geniş bir şey tabii anlaşılabilir. Bilgisayar ekranı, cep telefonu, tabletler gibi. Ama burada e-kitaba özgü bir cihaz daha cihaz daha üretildi ve asıl olarak e-kitabı yaygınlaştıran, yaygınlaşmasına sebep olan bu teknoloji oldu. Elektronik mürekkep denilen bir teknoloji, göz yormayan, basılı kitabı okuduğumuz gibi okuyan, ışıksız ve mat ekranlı cihazlar üretildi ve e-kitap buradan yaygınlaştı dünyada. Biz de Türkiye'de hızla aslında hiçbir kaygı gütmeksizin e-kitabı, çünkü yayıncılar geleneksel alışkanlıkları, eski alışkanlıklarından kaynaklı çok fazla tereddüt etti, ikircikli davrandı ama yayın evi olarak biz bu dijital yayıncılık başladığı andan itibaren dünyada biz de Türkiye'de hemen adım attık ve 4 yıldır e-kitaba yatırım yapıyoruz diyeyim. E-kitaba ilişkin üretimimiz var. Burada ciddi bir aşama kaydettik tabii ki. Bütün arşivimizi e-kitap olarak da yayınlamak gibi bir hedef vardı.
En çok kitabı olan basım evisiniz.
Evet, Türkiye'de en çok e-kitaba sahip yayın evi uzunca bir süredir. Hatta başından beri Evrensel Basım Yayın. Hemen bütün arşivimizi, şu anda 600 kitabı aşmış bir arşivimiz var. 500 tanesi bunun e-kitap olarak yayında. Bu tabii gurur verici bir şey. Ve buradaki şeyi çok önemsiyoruz, gelişimi. Hem takip etmek istiyoruz hem de bunun yaygınlaşması için ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Buna ilişkin de önümüzdeki günlerde burada da okuyucularımıza bir müjde olarak ilan edebiliriz. Bu konuda birlikte çalıştığımız bir paylaşım platformuyla, e-kitap paylaşım platformuyla, ismini de analım, Vabil.com'la bir ortak kampanya ilan edeceğiz. Bunu fuarda ilan edeceğiz. Evrensel Basım Yayın'ın kitaplarının yüklü olduğu cihazları okurlarla buluşturacağız. Ortak bir çabanın ürünü olarak kıymetli bir ürün ortaya çıktı. Çıkacak diye umuyoruz. Kampanyaya ilişkin hazırlıklarımızı tamamladıktan sonra da okuyucularla buluşacak. Bu da fuar sonrası hızla, yani yeni yıla diyelim yetiştirmek gibi bir gayretimiz olacak.
Hı hı. Peki nasıl ulaşılabilir? Kitaba nasıl ulaşacağız?
E-kitaba Türkiye'de kimi platformlar, e-kitap paylaşım platformları, satış platformları var. Bunlar tıpkı diyelim internet alışverişi yaptığınız gibi e-kitap alışverişinizi de gerçekleştiriyorsunuz ve okumak istediğiniz cihaza download ediyorsunuz bunu, indirerek okuyorsunuz. Bunun çok çeşitli versiyonları var tabii. Uygulama olarak cep telefonunda okumak isteyenler, tablette okumak isteyenler, bilgisayar ekranında, ama bizim tavsiyemiz buna en uygun, e-kitap formatına en uygun cihazın e-ink, elektronik mürekkep kullanan cihazlar olduğu yönünde. Ve biz o cihazlara yükleme yaparak kitaplarımızı, e-kitaplarımızı yaygınlaştıracağız.
Evet. İlgi nasıl peki?
Çok sınırlı, çok...
Bir de aslında sen de başta söylediğin gibi hani kitap seven ve hani kitap işte eline aldığında o sayfaları <laughs> çevirmek gibi kitapla özel bir bağ olan insanlar için biraz ön yargılı bir şey sanki.
Tabii ki, tabii ki. Yani o hala çok tartışmalı. Hepimiz, yani kitabı seven, kitabı okuyan herkes bunu çok sever. Ama bu edinilmiş bir alışkanlık. Yani doğuştan gelen bir şey değil. Yeni kuşaklarda başka türlü bir alışkanlıkla yetişecek ve bizimkini bu sefer, yani bizim edindiğimiz alışkanlıkları bu sefer köhne bulabilirler ya da edinmediği bir alışkanlık olduğu için bu sefer o diğer yetişen kuşaklara garip gelecektir diye düşünüyoruz. Ve gidişat, dünyadaki gidişat bu yönde. Buna ilişkin çarpıcı veriler var. Geçtiğimiz sene Amerika ilk adım atan ülke olduğu için çok fazla yol aldı. E-kitap okur sayısı basılı olarak okuyan, kitabı okuyan okur sayısına yetişmiş durumda mesela. Gidişatın bu yönde olduğu önemli bir şey göstermesi bakımından. Bir de bu basılı kitap yaygınlaşmasını azaltan bir şey değil. E-kitap olarak aldığında okur, aynı zamanda basılı kitaba da ilgisini azaltmıyor bu kesinlikle. Şimdiye kadarki veriler de bu yönde.
Evrensel Basım Yayın basılı kitapların hepsini e-kitap olarak da basıyor aynı anda yani.
Aksine arttırdığı bile söylenebilir. Evet, evet aynı anda basıyor ve şöyle bir hedefimiz var önümüzdeki dönem. Bu ortaklığın da bir sonucu olarak matbaaya gittiği an kitap aynı zamanda elektronik kitap olarak da yayına çıkacak. Hatta e-kitap olarak daha hızlı bile ulaşmış olacak okurlarımız. Bu gerçekten önemli ve dünyanın her yerinden, yani buradaki lojistik taşıma zorlukları düşünülürse anında kitaba ulaşabilmesi bakımından çok önemli, çok kritik bir şey. E-kitabın ciddi avantajları var bu bakımdan ve biz de çok önemsiyoruz bu çabayı.
Evet, Evrensel Basım Yayın Babil.com'la birlikte ortak e-kitap işine girdiler <laughs> diyelim.
Hı hı. İyi.
Dediğim gibi bunu ilerleyen günlerde de ayrıntılı olarak işleyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi süremizin artık neredeyse sonuna geliyoruz. Ben hemen senden TÜYAP hangi tarihler arasında, saat kaçla kaç arasında açık, nerede, onları da alayım.
Hı hı. Şimdi şöyle 8-16 Kasım tarihleri arasında TÜYAP Fuar Merkezi'nde Beylikdüzü'nde olacak. Metrobüs hattında son durağı, metrobüste ulaşmak en kolayı görünen bizim bakımımızdan da.
Hemen orada şey de sormak istiyorum. Yani uzak ya.
Evet.
Acaba bu tartışma hiç dönüyor mu? Yani daha rahat ulaşılabilecek bir yerde olsa.
İlk yıllarında ciddi anlamda tartışıldı ama bu okur sayısını çok azaltan bir rol oynamadı. Çünkü yetersizdi merkezi yerdeki fuar alanı. Taksim'e çok yakın bir yerdeydi. Aslında anlamlıydı ama 600 yayıncının katıldığı düşünülünce uluslararası bir kitap fuarında gerçekten kaldırmıyordu. Daha uzak bir yere taşınmasına bu anlamda teslim olmak gerekti. Aslında bu aşıldı. Metrobüsün geçtiğimiz yıl ilk kez oraya kadar uzandı olması, servisler kaldırması TÜYAP'ın. Yine evet, TÜYAP okurlar için yine servisler kaldırıyor ve katılımcılar için.
Servisler de kalkıyor.
Yine okullardan toplu katılımlar, özellikle hafta içi öğrencilerin okullarında açılmasıyla birlikte öğrencilerin katılımı çok yoğun oluyor. Açılış saatleri bakımındansa 10'da açılıp 19'da hafta içi kapanıyor. Hafta sonları da 20'de kapanacak fuar. Biz de 3. salon 311 A'dayız Evrensel Basım Yayını olarak.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum ben geldiğin için, gerçekten bu yoğunlukta zaman ayırdığın için ve elbette bu değerli kitapları önce bizimle <laughs> paylaştığın için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, TÜYAP açılıyor efendim. 8 Kasım'da kapılarını açacak Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı TÜYAP Beylikdüzü'nde 8-16 Kasım arasında olacak. Saat 10 ile 19 arasında ziyaret edebilirsiniz. Bizler de Evrensel Basım Yayın Editörü Onur Öztürk'le birlikteydik. Evet, Evrensel Basım Yayın Standı'nda neler olacak bunları konuştuk. Kendisi de çok değerli kitapları, ilk kez fuarda çıkacak kitapların birer örneğini getirdi bize. Biz de sizlerle paylaştık. TÜYAP devam ettiği sürece bizim yayınlarımızdan da takip edebilirsiniz neler oluyor, neler bitiyor diye. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.